Veteriner amcaya götürüyorum, tamam mı?
Serumumuzu başlatalım hemen. Minnoş. Ben şimdi vitaminlerini ekleyeyim serumumuzu.
Tamam.
Maalesef panlökopeni pozitif kedi gençlik hastalığı.
Hı. Ne alacağım? Bugün pazar. Tamam, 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 tamam. Tamam, kalkmak istiyorum. Tamam, tamam. Tamam, az kaldı. Ha. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam.
Bundan tepkili. Çok dehidre kalmış.
Ne örüyorsunuz lan? Yatıyorsunuz mu? Bugün pazar. Gene mi batırdılar lan burayı? Karamel. Ekmek yiyin mi? Taze. <laughs> Ekmek yemez lan. Ekmek yemez. Vay kuzum vay, iyice yaklaşmış. Kim batırdı gene akşam? Kim geldi? Ha? Gel. Şeydeki, karameldeki şeye bakın, kiloya bakın maşallah. Gel. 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 Karamelim. Hı. Hı. Karamel. Heh. Hı. Hı. <laughs> Ne yapıyorsun? Sen ekmek mi seviyorsun? He? Taze. Heh. Aferin Karamel. Karamel mama yemiyor. Karamel düğmeyi kapataydın azıcık. İyiydi. <laughs> Neyse. <laughs> Hı, hı, hı. Sen ne ördün bakayım? İyi misin? Ha? Bak mama çok güzeldir arkadaşlar. Oo, mis gibi. Ama demek ki Karamel'in bugün ekmek canı istemiş. Taze çıtır çıtır ekmek. Bugün pazar. Gel. <laughs> Aferin lan Karamel. Şuna üzülüyor insan. Ee, doğum yapacak. Yuvası hazır, merak etmeyin.
Baba iyi böyle. Kuzum benim. Bunlar da anne işte yani. İşte bunu böyle attılar buraya. Çoban köpeği. Ya. Kulaklarını kestiler. Buraya attılar. Hamile hamile. Ne hani şey, ne halin varsa gör gibi. Ee, bugün sana, yarın bana. Bu iş karşılıklı, değil mi? Herkes ettiğini çekecek. Bundan şüphesi olmasın kimsenin. Yaradana kurban olurum seni. Neredeydin sen? Ha? Ha, neredeydin? Ha? Gel bakayım, gel, gel, gel.
Cezalısın.
Gel, gel, gel. Hemen, hemen cezamızı öderik.
Cezalısın. Sağ ol.
Nasılsın değerli hocam?
Sağ ol Yasin kardeş, sen nasılsın?
Allah razı olsun hocam ya. Dünya telaşı, uğraşı yok.
Ya bulurken arayayım aramayayım arayayım aramayayım.
Sende ne var ne yok?
Şunun var ya, mezarın içinde kaç tane yavrusu var bilemiyorum bak.
Ya ara.
Şu gelenin.
Biliyorum bunu ya.
Biliyor musun?
Biliyorum ya.
Bu bir. İkincisi e, vaktim varsa seni beş dakika bir yere götür.
Tamam.
Ne?
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Arayacağım.
Diyorsanız götürün evinizde bakın. Sabaha da kapıda peçete ayakkabı koydum.
<laughs> Lan dayı burası senin lan, dağın başı lan.
Hey ev.
Hani lan? Orası senin evin.
O kadar meraklıysanız götürün kapınıza bak.
Orası senin evin. Burada mı senin evin ha? Hiç Allah'tan korkmuyor mu?
Allah'tan o kadar korkuyorsanız götürün kapınıza bak.
E burası senin değil ki.
Yani.
Hani nerede?
Hey ev.
Tapusu nerede buranın?
Sen e, ekmek, sabah ekmek yiyor musun?
He?
Akşam ekmek yiyor musun?
Tapusu nerede lan?
Dur gel gel gel.
<laughs> Ya dağın başında işte rahat yok. İşte. Anladınız mı olayı? Hah ya. Aç yavrum. Geç. Gel gel gel. <laughs> Gel. E, köy buraya uzak, yaklaşık e, üç yüz dört yüz metre. İşte adamlar böyle ya. Anladınız mı? İnsan böyle.
Ya işte böyle kahveleri var ya.